Herkese tekrardan merhabalar. Bugün Sülüntepe tesislerindeyiz. E, Pendik Belediyesi'nin tesislerinde üç gündür devam eden hummalı çalışma var. E, çalışmalarda yardımlar, burada toplanan yardımlar ve diğer tesislere toplanan yardımlar afetzedelere gönderilmek üzere hazırlanıyor. E, burada e, hem çocuklar hem gençler hem de İ H H'nın e, kendi elemanları da mevcut, destek oluyorlar. E, şimdiye kadar da otuzdan fazla tır e, buradan Pendik Belediyesi tarafından gönderilip e, afetzedelere ulaştırıldı. Burada da var.
Gel bu taraftan.